Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşımı çıldırtıyorum. İkiye başlıyoruz. Kes! Oturuyor. Yanına otur. Ve ensesine vurun.
Allah belanı versin lan.
Karşıda mı? Baba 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 baba. Arkada mı? Selamun aleyküm deyin. Vurun kaçın. Karşıda mı? Gidin. Kanka ne yapıyorsun lan deyip kaçın.
Ne lan?
Yürüyor musunuz? Gösterin ama o burada. Gösterin ama o burada. Potaya bak deyin.
Bana
Ya. Dur abi dur. Dur abi.
Neler? Allah parmağım ne yaptın lan?
Lan elini sokmayacak.
Lan ne yapıyorsun lan?
Karşınızda mı? Gözlüğünü
Lan!
<laughs> git, git lan git. Karşınızın ayakkabısını kamerada göstereyim. Kanka bu iyi kötü ayakkabı olur diye. Yapın tokat atıp kaçın. Arkadaşınız burada mı? Gel kanka deyip onu yanınıza çekin. Top tam buradan alın. Kanka gel top oynayalım diyelim. Vurun. Size bastırıyorum. Kanka gözümü ver değiştirelim yapın. Götüne sokun.
Ne yapıyorsun?
Burada mı? Selamun aleyküm. Gözlüğün yeterse.